Beach.
Alırım olsun, o masadan istiyorum.
Herkes işine baksın.
Ceple ceple anahtarı ceple.
Toplayın emanetleri, savaş başlasın amına koyayım, devam. Sipariş bekleyen müşteri yapacağım bak. Birazdan burada kan çıkacak. Assalamun aleyküm bitches. Beach ben geldim. Evet, bugün sabah erken kalkmadım. Saat kaçta kalktığımda on iki idi galiba. Pek hatırlamıyorum ama biraz ben hasta gibiyim bu arada. E, Covid'sem artık yapacak bir şey yok. Şaka maka madafaka. E, biraz böyle şey grip gibiyim, bir şeyim. Ne?
Son üç haftadır grip köpeğiz.
Komik mi? Hiç komik değil bence.
Afiyet olsun.
<laughs> Gracias mucho.
Bu arada Volkan gayet ıslak bir börek yiyorum.
Hayır bazı af neyse. Şimdi bir yere geldim. Bizim evin orada bir yer var, tamam mı? Börekçi, börekçi. Börekçi var. Aa, biraz bunu sessiz söylemem <laughs> lazım yoksa birazdan cidden kan çıkacak ama benden ötürü. <laughs> Kuru yapıyorlar, kuru. Böreği kü... Börek diyorum abi. Börek değil mi? Börek. Böreki Börek.
Börek.
<laughs> Her neyse işte bunu çok kuru yapıyorlar. O yüzden de yiyesim gelmiyordu.
Bir tadına bak şimdi.
E, şimdi tadım testi ama peçeteye sarmışlar. Hani al bunu tuvalette sileriz. Neyse bugün hemen ne yapacağımdan bahsedeyim. İlk bunları yiyeceğiz. Bir yiyeyim. Yani fena değil.
Kuru değil.
Güzel.
Bak. <laughs>
Güzelmiş.
Çünkü öğlen yediğimiz için kuruyor. Sabah sabah yiyince ne oluyor?
Normalde bugün evde video çekecektim. Ama sonra annemler Koçtaş'a gidiyormuştu. Beni de çağırdılar.
Yok.
Ben dedim ki Koçtaş'ı çekeyim biraz. O kapılar falan var ya hani Koçtaş'a. Şimdi oralarda bak nasıl cirit atıyorum, sizi izleyin. Ona. <laughs> Ama beni kovacaklar orada. Merak etme, seni utandıracak bir şey yapmayacağım. Çok utandıracak şeyler yapacağım. <laughs> Biz bu yemeği kahvaltımızı edelim. Daha sonra Koçtaş'ta görüşürüz. Bundan sonrası Allahü Teala'ya emanet. Haydi bakalım. Ne yapıyorsun? <laughs> Buradan kendine bak ya.
Hayır ben, ben o yazıları okuyordum o sıra.
Ben şu an böyle dolaşıyorum ama. Niye böyle oldu bilmiyorum ama. Abi bir şey söyleyeceğim. Burada doğal bir ring light buldum resmen. Çok iyi değil mi? Ama bak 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 gel. Çok iyi parlıyoruz ama.
Volkan bundan al.
Allah Allah. Evet, bu oha yetmiş dört liraymış. Ring light'ı verdim fiyat iki yüz lira ama.
Hayır be. altmış lira.
altmış lira bir de. Ben ring light'ı iki yüz lira verdim. Böyle bir şey yok.
Aa bu çok şık.
Bu arada bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Biz geziye başladık. Şimdi evde böyle eksik olan bir şeyler varmış. Videonun başında dedim mi bilmiyorum ama evdeki böyle eksik gidik bir şeyleri almaya geldik. Bir de raf falan alacağız. Ee, evin belli başlı yerlerini raf yapacağız. Ee, işte ablamın odasına falan. Bir bakalım. Çünkü onun çalışma masasına mı ne ihtiyacı varmış. Bir onlara bakacağız şimdi. Sonra bilmiyorum.
Güzel, ben onu beğendim en çok teklilerde.
Sonra ne yaparız bilmiyorum. Şu an ışıklara falan bakıyoruz. Sanki ışık ihtiyacımız çok var ya. Buraya küçükken çok gelirdim ve hep kaybolurdum.
En sevdiğim yer burasıydı. Her hala da.
Benim de hiç anlamadığım yer bura. <laughs>
Botanik işte, botanik bahçesi bile.
Botanik mi?
Şunlar çok güzel.
Hangisi?
Gel göster elim, elimden anlarlar. Kıl gibi. Aynı sen.
Yani sana benziyor.
<laughs>
<laughs> Aha sen geç şunların yanına bak. Ha.
Rengimi buldum.
Allah Allah. Bak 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 neler varmış. <laughs> Ay oğlum çıldıracağım ya, yemin ediyorum. Bu ne? Ya şu şey büyüyen ağaçları çok seviyorum. Bizde vardı bir tane. Bakımı zor olduğu için annem verdiğinde çok üzülmüştüm. Umarım iyi birisine vermiştir. Şu an ölmemiştir o bitki. Çünkü çok güzel bir bitkiydi ve çok pahalıydı. Mesela burada fiyatı bunun iki yüz liraymış. Bunun iki üç katı vardı bizde. Aa botanik yerden ki. Aa, aa.
Bak bu da güzelmiş, değişik. Aloe vera gibi bir şey değil ama.
Ah, ah. Ay kırdım galiba. Kaç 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 kaç. kaç. Kırdım ben. Kırdım kırdım. Koş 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 koş. Burası, bu alan beni tatmin etmedi. Şu an kudurmam için benim o kapıların oraya gitmem lazım.
Daha çok.
O yüzden biraz biz buraları bir dolaşalım. O kapıların oraları veya böyle kudurabileceğim daha rahat bir yerde açacağım. Şimdi şurada bir kare gördük. Aa, orada bir tuvaletler var. Gel bir deneyelim. Sen yıkanmaya başla, ben tuvaletimi helal edeyim. <laughs> E, güzelmiş. iki K. Çık oradan hemen, çok pahalı. <laughs> Aa, burada şurası.
Klozete de otur Volkan, en mantıklısı.
Paranızı boş harcamayı bırakın. Bu yatırım fırsatı kaçmaz. İstanbul'un merkezinde sıçmaya on beş, el yıkamaya beş dakika sonra. Vallahi güzelmiş, biz beğendik.
Ben bunu beğendim.
Şimdi
Ama beğenmedim de.
hayır, bu aynısı kötü.
Aynısı ne zaten, musluğunu beğendim.
Dolap açılıyor mu? Hayır, açılmıyor, bence elimde kalacak.
Aa bak o güzel.
Aa, şu çok güzel.
Evet. Volkan'la aynı anda beğendiğimiz nadir şeylerden.
Ama biz bayağı evi değiştireceğiz falan zannedecek.
Ay.
Alo. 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 Aa. Su el idaresi mi? Kapat. Ellerimizi yıkadık, tuvaletimizi yaptık, duşa girdik, telefonla konuştuk. Her şeyi yaptık. Şimdi peçete falan bakıyor. Bir şeyler yapıyoruz, bilmiyorum. Burası ne? Aa, burası şey, bir dakika dur. Yastıklar var. Yastıklar en sevdiğim şey. Ve yorganlar. Ama yok, bunların yapısı kötü. Aa, şu güzelmiş. Bunun yapısı güzel ama şunun da rengi güzel. Ben anlamadım. Yastık, yastık, yastık. Aa, bu yastık çok güzel. Bu yastık çok güzel. Kaçamazsın oğlum, kaçamazsın. Kırmızısın zaten. Belli ediyorsun kendini. Bırak onu, bırak onu. Çok pahalı, çok pahalı. Alma onu.
Niye Star Wars ışın kılıcı değil miydi?
Alma onu, çok pahalı. Ha?
Star Wars ışın kılıcı.
Kaybol. Bak bu çok güzel evladiyelik, e, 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 evladiyelik.
Şifresi ne bu arada?
Bak bu çok güzel evladiyelik, e, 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 evladiyelik. Bu neyin reklamıydı?
Anlamadım.
Bu, bu neyin reklamıydı?
Ne bileyim.
Öyle bir reklam hatırlıyorum ben. Siz biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Bilmiyormuş. <laughs> Ama. Boom. Bitch. Burada şey var mı? Şarap bardağı.
Volkan bir sürü aldık ya geçen hafta.
Gitmiş yanlış almış. Öyle bir şarap bardağı yok. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Geçen gün anneme dedim ki ya, anne dedim şarap bardağı al. Annem gitmiş şarap bardağı almış ama öyle bir değişik stilde almış ki şarap bardağı değil o. Bildiğiniz kokteyl bardağı. Bir de bana diyor ki şarap bardağı. O şarap bardağı değil.
Kaybetme beni.
<laughs> Araba bu <laughs> Araba bulup geleceğiz. Toplayın emanetleri. Savaş başlasın amına koyayım. Devam. Biz dışarı çıkıyoruz arkadaşlar. Hava almamız gerekiyor. Çünkü burası çok sıcak. Bir araba almadan önce bir dışarı çıkalım. Biraz maskemizi indirelim falan. Daha sonra tekrar gelelim. Çünkü burada daha çok kuduracağız. Ama buradakilerin hiçbiri bundan haberi yok. Allah'ım. <laughs> Allah'ım çok şükür. Şimdi biz biraz böyle dışarıda hava alalım. Açacağım tekrar çünkü hava almaya o kadar ihtiyacım vardı ki maske öldürdü beni, öldürdü. En sevdiğim yere geldim derken kaçırdım. En sevdiğim yere geldim. Bakın. Kapıların olduğu yer. Birazdan göreceksiniz. Şimdi olay burada kopacak abi. Olay burada kopacak. Açılmadı lan. Abi kapı buldum. Oh. Aa.
Anahtarı cebe at, anahtarı cebe at.
Atamıyorum çünkü
Ön, arka taraftaki anahtarı diyor mu? Cepte cepte anahtarı cepte.
çıkmıyor. Herkes işine baksın. Evim şahaneye beş dakika kaldı. Koş koş koş. Allah Abla yakala.
Hazır mısın? Bana da asıl masadan istiyorum.
Ama çok dik, neden böyle?
Çok rahat bu ya. Gerçekten rahat. Çok güzel. Böyle kocaman oturup alabiliriz.
Buradan niye tişört çıkıyor? Burada tişört var. Abla bak sen neden?
bin yedi yüz İkiye gitsek daha mantıklı bizim.
Sana yemin ediyorum bu Can Avli ile burada dolaşana kadar oraya gitseydik daha mantıklı cidden.
Tuvalet kağıtlıkları büyük al. yüz elli lira, iki yüz lira, sıfır lira.
Tüh. <laughs> Bu arada mola verdik. Çünkü çok yorulduk.
Yemek masası ailece.
Biz biraz daha dolaştık. Şimdi artık çıkıyoruz. Çünkü burada bir şey kalmadı. Burayı birbirine kattığımıza göre artık tamam, buradaki işimiz bitti. Asıl görev tamamlandı. Oh ya Rabbi şükür, burayı da birbirine kattığımıza göre bundan sonraki görevimiz başka bir yere katmak. Birbirine katacağız. İç savaş çıkartacağız. İnsanlar yine bizden rahatsız olacak. Bütün amaçlara hizmet edeceğim. Hiç umurumda değil. Herkes ayağını denk alsın. Duydunuz mu? Oh yaşasın. Şimdi ara, mesela bak toplum içinde bağırıyorum ya, arabada hayatta bağırmam. Çünkü burası benim kendi yerim. Dışarıda milleti gıcık etmek için elimden geleni yaparım. Biri bana bir şey dedi mi? Ağzına sıçarım. Ne?
Falan giderse böyle.
Hiç
<laughs> Benden bahsediyorsun. Ay bunun işi gücü ben ya.
öyle beni bekliyorsunuz şimdi değil mi?
<laughs> Evet seni bekliyor şuradaki. Sa- sana mı korna çaldı o? Ecdadı ne yavşak? Neyse arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı falan filan işte onları unutmazsınız. Hepinizi öpüyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Zaten büyük ihtimal bir sonraki videoyu haftaya atacağım. Haftaya görüşürüz. Bye.